Güzel İzmir'in dinamik ve modern kenti, Çiğli. Planlı büyüme hedeflerini gerçekleştiren modern bir kent olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Çiğli'de fiziki, sosyal ve kültürel çalışmalar tüm bölgeye örnek olacak düzeyde gerçekleşiyor. İzmir Körfezi'nin kuzeyinde yer alan, geçmişi antik çağlara dayanan Çiğli, zengin bir ekosistemin yaşam bulduğu İzmir Kuş Cenneti ve İzmir Doğal Yaşam Parkı'na ev sahipliği yapıyor. Atatürk Organize Sanayi Bölgesi, Üniversitesi, İzmir'i farklı illere bağlayan ana ulaşım yolları ve planlı yapılaşmasıyla Çiğli'nin yıldızı giderek parlıyor. 495 kilometre karelik alanıyla İzmir'in yüzölçümü en büyük ilçelerinden biri olan Çiğli, 200 bine yaklaşan nüfusuyla da İzmir'in önemli ilçelerinden biri olarak yerini alıyor. Kent, Çiğli Belediyesi'nin kurumsal hizmetleri sayesinde büyüyor, gelişiyor. Tüm imkanlarıyla kentin ihtiyaçlarını gidermek ve yeni projeler üretmek için var gücüyle çalışan Çiğli Belediyesi'nin temel ilkeleri şeffaflık, tarafsızlık ve sürdürülebilirlik. Birlikte yönetim anlayışına sahip belediyede modern şehircilik ve planlama hizmetleri bilim ve teknolojik metotlar ışığında yürütülüyor. Güler yüzlü, yapıcı ve yenilikçi çözümlerle Çiğli halkının hayatı kolaylaştırılıyor. Çiğli Belediyesi tüm kent dinamiklerini aktif hale getirip geleceğin marka kentini inşa ediyor.
Çiğli Belediyesi tarafından yapılan ilk kafe restoran olması nedeniyle ayrı bir öneme sahip olan Akvaryum Kafe, çevresindeki tartan pisti, eşsiz lezzetleri ve içerisindeki dev akvaryumuyla çok özel bir yaşam alanı. Üç Fidan Parkı, Üç Fidan Tam Bağımsızlık Anıtı'nın çevresine konuşlanmış oyun alanları, yürüyüş yolları ve çevre düzenlemesiyle 7'den 70'e tüm Çiğli halkına hizmet etmektedir. Ege Kent girişinde bulunan Cumhuriyet ve Demokrasi Parkı kısa süre sonra hizmete giriyor. 23 bin metrekare alanda yapılan projede spor alanları, kafeterya, restoran, seyir kuleleri, şelale ve göletlerin yanı sıra bir de amfiteyatro bulunuyor. Belediye Kültür Müdürlüğü tarafından açılan sanat ve el beceri kurslarına katılan yüzlerce kursiyer ilgi alanlarına göre ücretsiz kurslarımızdan faydalanmaktadır. Belediye bünyesinde oluşturulan İstihdam Bürosu kanalıyla her hafta işveren ve iş arayanlar bir araya getirilerek istihdama önemli katkı sunuluyor. Çiğli Belediyesi ve KOSGEB işbirliğinde kendi işini kurmak isteyenler için karşılıksız ve uygun geri ödemeli kredinin sağlandığı kurslar düzenleniyor. Yollar, kaldırımlar ve kurumlar engelli vatandaşlarımızın rahat kullanabileceği şekilde dizayn ediliyor. Belediye Engeller Masası aracılığıyla engellilerle sürekli iletişim sağlanıyor ve ihtiyaçları maksimum düzeyde gideriliyor. Akülü araçlar dağıtılıyor, engelliler gezilere götürülüyor ve belirli noktalara konan akülü araç şarj istasyonlarıyla engellilerin yaşamı kolaylaştırılıyor. Engelli hasta nakil aracı ve engelli otobüsüyle de engellilerin ulaşımı sağlanıyor. Yatalak olan hastalar için belediye bünyesinde evde bakım ekibi oluşturuldu. Doktor ve hemşirelerden oluşan ekip, hastaların sağlıkları ile ilgili bilmek istedikleri sorulara cevap veriyor, temel sağlık hizmetleri veriyor. Hastaneye gitmesi gereken hastalar içinse Çiğli Belediyesi'nin tahsis ettiği hasta nakil aracı hizmet veriyor. Çiğli Belediyesi, üniversite öğrencilerine ev eşyası yardımı da yapıyor. Vatandaşların evlerinden alınan kullanmadıkları ikinci el eşyalar temizlenerek öğrencilere veriliyor. İhtiyaç sahibi olduğu belirlenen ailelere her gün 3 çeşitten oluşan sıcak yemek servisi yapılıyor. Bu hizmet gerçekleştirilirken aileleri rencide etmeden titiz bir çalışma yürütülüyor.
Çiğli Belediyesi'nin bir diğer önemli hizmeti ise ibadethane temizliğidir. Belediye görevlileri düzenli olarak camilerin ve cemevlerinin temizliğini yapıyor, yine bakıma muhtaç ve yaşlılarımızın evleri de belirli periyotlarla temizleniyor. Doğal afetler sonucu yaşanabilecek can ve mal kayıplarını en aza indirmek amacıyla belediye bünyesinde arama kurtarma birimi oluşturulmuştur. Sokak hayvanlarının her türlü bakım, aşılama, küpeleme ve cerrahi müdahale işlemleri veteriner hekimler tarafından tam teşekküllü ameliyathanelerde gerçekleştiriliyor. Çiğli Belediyesi'nin önemli hedeflerinden birisi de zeki, çevik ve ahlaklı bir nesil yetiştirmek. Bu hedefin izinde hayata geçirilen Atatürk Kapalı Spor Salonu, basketbol, voleybol, tekvando gibi branşların yer aldığı yaz ve kış spor okullarına ev sahipliği yapıyor. 2000 metrekare alan üzerine kurulu, 1500 kişilik izleyici kapasitesine sahip tesiste farklı yaş grupları için pilates ve aerobik kursları da düzenleniyor. Çiğli sakinlerinin sağlıklı vakit geçirebilmesi için park ve bahçe hizmetlerine çok önem veren Çiğli Belediyesi, kişi başına düşen yeşil alan miktarını her geçen gün artırarak uygar bir kent görünümü sağlamıştır. Çocuk oyun parklarının zeminleri de kauçuk malzemeyle kaplanarak temiz ve güvenli parklar oluşturulmuştur. Çiğli'nin her köşesi bir çiğ tanesi kadar temiz ve berrak. Belediyenin sahip olduğu teknolojik temizlik araçlarıyla Çiğli sakinleri hak ettikleri hijyenik koşullarda yaşamlarını sürdürüyor. Temizlik hizmetleri kapsamında konteynerlar düzenli yıkanıyor, çöp konteynerlarının etrafı yeşillendirilerek daha estetik görünüm kazanması sağlanıyor. Kenti adeta şantiye havasına sokan fen işleri ekiplerimizin bordür, parke, yol çalışmaları büyük bir hızla devam etmektedir. Çiğli Belediyesi'nde hizmetin kalbi üretim ve tamir atölyeleri. Belediye atölyelerinde çöp kutuları için kafesler, parklar için banklar, ihtiyaç sahiplerine mobilyalar ve belediye araçlarının bakım işleri yapılıyor. Zenginleşen araç filosuyla da Çiğli halkının talepleri kısa zamanda karşılanmaktadır. Çiğli Belediyesi başta kadınlar ve çocuklara özel önem vermektedir. Düzenlenen geziler, toplu sünnet törenleri, binlerce insanı ağırlayan geleneksel deve güreşleri, minikler için sinema şenlikleri, iftar yemekleri, özel gün kutlamaları Çiğli'nin gülen yüzü olmaktadır. Ayrıca halkçı belediyecilik düsturuyla işçi ve memurla toplu iş sözleşmesi imzalanmış, iş yeri barışı sağlanmıştır. Belediyemiz gençleri ve eğitimi kapsayan projeleriyle de Sosyal Demokrat Belediyeler Derneği'nin 2016 yılı Gençlik ve Eğitim Ödülünü almaya hak kazanmıştır.
Çiğli Belediyesi tarafından Evka 2'de farklı aktivitelerin yapılabileceği Pelikan Sosyal Tesisleri projesi hayata geçiyor. 2100 metrekare alan üzerinde projelendirilen tesiste sportif ve sosyal etkinliklerin yanı sıra düğün eğlencesi de yapılabilecek. Harmandalı'da 3-6 yaş grubuna profesyonel hizmet veren okul öncesi ve eğitim merkezimiz semt halkının hizmetinde. Harmandalı bölgesinde çocuk ve ailelere yönelik eğitim ve danışmanlık hizmeti veren Semt Danışma Merkezimiz halkımızın hizmetinde. Spora ve sporcuya önemli oranda destek olan Çiğli Belediyesi tarafından Balatçık Dadaş Spor, Güzeltepe Spor, Küçük Çiğli Spor ve Evka 5 Spor tesisleri tamamlanarak hizmete sunuldu. Harmandalı Spor Salonu da tamamlanarak semt halkının hizmetine girdi. Sokak hayvanları için Atatürk Mahallesi'nde 3700 metrekarelik alanda yapılan 250 hayvanlık geçici barınak ve bakım evi hizmete girdi. Çiğli Belediyesi meslek edindirmek, istihdam yaratmak ve ev ekonomisine katkı sağlamak amacıyla birçok alanda kurs eğitim programını hayata geçirdi. Özel araç ve gereçlerle donatılmış sınıflarda uzman eğitmen kadrosuyla 28 branşta eğitim veriliyor. Yine Çiben bünyesinde ortaokul ve lise öğrencilerimizin derslerine katkı sağlayan Çiğli'nin Fidanları projesi hayata geçirildi. Maltepe Mahallesi Tarık Akan Parkı, Küçük Çiğli Mahallesi Parkı, Cumhuriyet Mahallesi Parkı, Esentepe Mahallesi Parkı, Uğur Mumcu Mahallesi Parkı, Sasalı Mahallesi'nde 4 adet park. Çiğli Belediyesi tarafından Maltepe, Balatçık, Esentepe ve Atatürk mahallelerine muhtarlık binaları yapılarak halkın faydalanması sağlandı. Yine belediyemiz tarafından yeni mahalle pazar yeri yapıldı. Uğur Mumcu Mahallesi'nde de güneş enerjisi ve uzay çatı sistemli pazar yerinin temeli atılıyor. Sosyal belediyeciliğin en güzel örneği. Toprağı, havası, insanıyla. Yaşanacak kent Çiğli.